Milliyetçi Hareket Partisi Bolu 1. Sıra Milletvekili Adayı İsmail Akgül, il ve ilçe teşkilatlarıyla beraber büyük bir kalabalıkla Bolu pazarını ziyaret etti.
Paramız yok.
Ziyaret esnasında açıklamada bulunan Akgül, hassasiyetlerinin Bolu olduğunun altını çizerek milletvekili seçilme durumunda nasıl hizmet edileceğini göstereceklerini kaydetti.
Hassasiyetimiz, biz öznemiz Bolu olarak yola çıktık. Bu şekilde de devam edeceğiz. Vatandaşımızın takdirleriyle bizim çocuklar ve bizim İsmail olarak başlayan bu teveccühü Allah nasip ederse de 14 Mayıs'tan sonra devam ettireceğiz. Bizim asıl işimizin, asıl vebalimizin 14 Mayıs'tan sonra başladığının bilincindeyiz ve farkındayız. Allah bu memleketimizin yükünü çekmeyi bizlere nasip etsin.
İsmail Akgül hem Türk milletine hem de Bolu'ya hayırlı hizmetler yapma temennisinde bulundu. 14 Mayıs'ta zaferlerini hep birlikte kutlayacaklarını vurguladı. Ayrıca bir oy Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, bir oy da Milliyetçi Hareket Partisi'ne istedi.
Milletvekillerinin belli bir statüde olduğu, Bolu sokaklarından da yetişen Bolu'nun öz evlatlarının da nasıl milletvekilliği yaptığı, milletvekilinin asıl hizmet nasıl edilir, milletvekilliği nasıl yapılır, biz Bolu'ya bu teşkilatlarla beraber göstereceğiz. Allah nasip ederse en büyük projemiz olan samimiyet dedik. Bu samimiyetimiz de yüce Türk milletine ve Bolu hemşerilerimize ispat edeceğiz. Danışmanlarıyla efendim muhatap olan değil, milletin asıl vekaletini alan milletvekiliyle birebir temas edecek olan Bolu halkına şimdiden teşekkür ediyorum. Rabbim bu teveccühe layık olmayı nasip etsin. Allah bizleri mahcup etmesin. Bolu'ya layık olmayı nasip etsin.
Ziyaret esnasında vatandaşlara ve esnafa Türk bayrağı dağıtıldı.